Ayvalık'ta önceki gün düzenlenen ve Gel Kaynaşalım Yaza Merhaba eğlencesi adını taşıyan sokak etkinliğine ilçede faaliyet gösteren Türk Emekli Astsubaylar Derneği, Birlik Ortopedik Engelliler Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Rotary Kulübü, Ayvalık El Sanatları Derneği, Ayvalık Belediyesi Semt Evi, Tarla Kuşu Gurmeko, AYKEP gibi kuruluşlar destek verdi.
Evet. Tamam, teşekkür.
Ayvalık Kent Konseyi Kadın Meclisi öncülüğünde gerçekleşen etkinlikte kurulan standlarda satışa sunulan yiyeceklerin kısa sürede tüketildiği gözlendi. Saat 18.30'da tanınmış yoga eğitmenlerinden Hüsnü Ünver, aralarında Ayvalık Belediye Başkanı Hasan Bülent Türközen'in de bulunduğu kalabalık gruba sokak ortasında yoganın en önemli unsurlarından doğru nefes alma tekniğiyle ilgili uygulamalı eğitim verdi.
Çekin içinize iyice. Buna karın nefesi diyoruz. Diyaframı hissedin. Zaten doğru nefes alıp verirseniz kalp hastası olmazsınız. Bu şekilde akciğerin
Yoga eğitiminin ardından Murat Bardak tarafından gitar dinletisi, salsa gösterimi, TRT caz sanatçısı Çınar Alpay'dan mini konser, amatör Türk sanat müziği sanatçısı Hüseyin Türk Yılmaz'dan mini konser gibi etkinlikler oldukça kalabalık olduğu gözlenen katılımcılarla paylaşıldı.